Buyurun, Ay afiyet olsun. Ayşe, Serdar nerede? Alışverişe gitti anne. Ha güzel. Serdar ara, de ki bir dolmalık biber de alsın. Anneciğim içeride dolu var, gördüm ben. Canım buraya değil, eve. Akşam misafirlerimize şöyle güzel bir sofra hazırlamayalım mı? Ne misafiri ya? Yine görücü mü geliyor? <laughs> Yahu Yasemin'in anasıyla babası geldi ya... ...şöyle bir sofra kuralım diyorum ben. Çok haklısın anne biliyor musun? Çok iyi düşündün ya. Ay Allah Allah. Ne münasebet canım. Ayrıca ne sıfatla yani? Dünürlerimiz mi onlar bizim? Gelinler işte, yediler, hop, finiş bitti. Çok haklısın abla, biliyor musun? Biz ne yapacağız ya? Hayır anne, yani şimdi düşününce e biz, biz yani, biz kimiz ya? Onun dünürlerinin yapması lazım. Dünürcülük diye bir şey var yani şimdi. Yani biz miyiz dünürlere? Allah Allah, ayrıca hem de Yasemin için o sarı cihant tuttu be. Evet canım, Allah yazdıysa bozsun. Bozsun tabii ya. Bozsun yani, biz, biz kimiz? Biz ev sahibiyiz. Yani biz ne yapıyoruz anne? Ay aman tamam. Ben ayıp olmasın diye dedim. Olmaz, olmaz. Hiç olmaz. Ayrıca Gülriz Hanım onları yemeğe davet etmiş diye bir şey duydum ben. Ha? Hı. İşte bak, olması gereken o. Biz değil, o. E hey ne Sen ne yapıyordun bahçede öyle hele hele hele? Söyle. Ne oldu? Sana bir şey getirdim. Bu o kadar kıymetli. O kadar kıymetli ki senden başkasının olsun istemedim. Sana hayatımın en kıymetli ikinci şeyini veriyorum. en kıymetli bir iki şey. Yumurta mı? Yumurta. Anladım. Yani, Şüphe. Ama bu... Hı hı. ...Bihter'in ilk yumurtası. Onca emeğimizin karşılığı. Torunumuz. Ha. <laughs> Ay. Bu, <laughs> bu Vay be, işte sonunda oldu. Hayırlı olsun. Ama çok tatlı bir şey. Yani bundan daha güzel bir hediye olamazdı. Değil mi abla? Aynı sen. Kıpırıcık ne var? Bakın. Bu bizim için bir başlangıç. Bir milat. Bu yumurta imparatorluğumuzun nişanesi. Bu ilk kazanılan para kadar kıymetli. mısınız ya? İçeride tek başımayım. Yardıma gelsenize. Eladım. Eladım. Boş ver beni işte. Ne yapalım? Neticede yeğenimize ekmek banacaktı.